Bize emredilen yerde savaşıp savaştığımız yerde kazanalım beyler!
Emredersiniz komutanım.
Türklerin gözü üzerimizde.
Siz de bir şeyler söylemek ister miydiniz Atilla Yüzbaşı ile ilgili?
Benim sözlerim mahşere kaldı.
Bizi sattılar.
Zor görevlerin güzel zaferleri olur. Yüzünü göster! Biz Dumlupınar şehitlerinin torunlarıyız. Bittiğimiz yerden yeniden doğarız. Hadi nişana geç kalıyoruz hadi.
Yeni dizi Alsancak, Perşembe günü T R T bir'de.